أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena taqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vaffikna ila'l hakki ve ila tariqin mustakim. İlahi ya Rabbi, bizlere bitmez tükenmez nimetler bahşettin, sana hamdolsun. Verdiğin bu nimetlerine gereği gibi hamd eden, şükreden kullarından eyle. Nankörlük edenlerden eyleme. İlahi ya Rab, bizleri şu cennet misali vatanda Müslüman bir anne babadan yarattın, sana hamdolsun. İslam'la şereflendikten sonra sapkınlığa, dalalete düşenlerden eyleme ya Rab. İlahi ya Rab, bizleri şu güzelim ülkede birlik beraberlik içerisinde ilelebet yaşamayı nasip ve daim eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimize el kaldırmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rab. İlahi ya Rab. Bizleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine uygun yaşayan, onun güzel ahlakıyla ahlaklanan kullarından eyle. İlahi ya Rab, umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. İlahi ya Rab, burada okunmuş bulunan aşr-ı şerifleri, bu arada okunan hatm-ı şerifleri, geçen günlerde okunan mevlid-i şerifleri, sure-i celilleri dergâh izzetinde kabul eyle. Bunlardan hasıl olan sevabı öncelikle Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin pak münevver ruhu tayyibelerine bağışladık, sen haberdar eyle. Yine ondan hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin ruhlarına bağışladık, sen haberdar eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinin, ezvacı tahiratının ruhlarına bağışladık, sen haberdar eyle. Dinin mübinin İslam'ın günümüze kadar gelmesinde emeği geçmiş Sülehanın, şühedanın ruhlarına bağışladık, sen haberdar eyle ya Rabbi, İlah ya Rabbi. Bedir'den Uhur'a, Uhud'a, Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Kurtuluş Savaşı'ndan günümüze on beş Temmuz'a, İlahi Kerimen için, mukaddesat için, din, vatan, millet için canlarını feda etmiş bütün şehitlerimizin ruhlarına bağışladık, sen haberdar eyle. Haseten on beş Temmuz gecesinde şehit düşmüş Cennet Yiğit kardeşimiz başta olmak üzere on beş Temmuz gecesinde vefat eden kardeşlerimizin, şehitlerimizin ruhlarına bağışladık, sen haberdar eyle. Bu vesileyle kardeşlerimizin şehitliklerini kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri de peygamberlerle, nebilerle, şüheda ile, şehitlerle birlikte haşrolunan kullarından eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda manevi huzurlarında bulunmuş olduğumuz Çanakkale şehitlerimiz de olmak üzere Gazze'de şehit olan kardeşlerimiz ve şu anda diğer cephelerde savaşarak şehit düşen bütün şehitlerimizin ruhlarına bağışladık, sen haberdar eyle ya Rabbi. Şehit olmak için canlarını feda etmiş ama şehit olmamış, gazi olarak kalmış ama sonradan vefat etmiş olan bu gazilerimizin de ruhlarına bağışladık, sen haberdar eyle. Şu anda aramızda bulunan gazilerimize de sağlık, sıhhat içerisinde hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Valim, saygıdeğer Kayserimizin medarı iftiharı Sayın Bakanım, Cumhur İttifakımızın iki güzel güzide milletvekilimiz Sayın Ayşe Böhler Hanımefendi'ye ve Sayın Baki Ersoy Bey Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kayseri İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın Bey, değerli daire müdürlerimiz, saygıdeğer emniyet müdürümüz, Cumhur İttifakı'nın iki ilçe başkanı ve ayrıca İYİ Parti ilçe başkanımız, Çok değerli alay komutanımız, çok değerli garnizon komutanımız, kusura bakmayın <laughs> yoğunlukta, jandarma, jandarmalar komutanımız, evet efendim. Ee, Büyükşehir Belediye'mizin çok değerli Genel Sekreteri Hüseyin Bey, çok değerli analarım, bacılarım, jandarma ilçe komutanımız aynı zamanda, emniyet mensuplarımız, değerli büyüklerimiz, şehit annelerimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz, babalarımız, kardeşlerimiz. on beş Temmuz Şehitler Haftası vesilesiyle bugün burada buluşuyoruz. Allah razı olsun. Geçen sene itibariyle Sayın Valime dedim ki efendim on beş Temmuz şehitler ama diğer şehit ailelerimiz hiç düşünemedik dedi. Kimse söylemedi bana şimdiye kadar dedi. Bunu geleneksel hale getirdik. Allah izin verirse bunu ikincisini yapıyoruz. on beş Temmuz'da veyahut da on dört Temmuz'da dünyada bütün şehit ailelerimiz bir araya geleceğiz Allah'ın izniyle. Buralarda dualarımızı edeceğiz. Şehit ailelerimizin dertlerini değerli büyüklerimiz dinleyecekler. Teşrifleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada gazilerim sizi unutmadım. yirmi dört adet de aile mezarlığınızı yaptırtıyorum. Hazır haberiniz olsun gazilerimiz için de. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sayın Bakanım, lütfen sizi kürsüye alalım efendim. Bir şehit ailelerle sizi baş başa bırakalım.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Önce biz belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Böyle bir birlikteliğimizi sağladığı için, bizleri bir araya getirdi. Bizleri bir araya, bizleri bir araya getirdiği için. Ne oluyor? Anlaşmazlık var, anlaşmazlık var. Evet, yani biz burada e, asil Türk milletinin mensupları olarak, bu milletin mensupları olarak, bu memleketin vatandaşları olarak, seksen beş, seksen altı milyonu bir ferdi olarak gerçekten bu konularda, şehitlik konusunda, gazilik konusunda hiçbir milletin göstermediği kadar birbirimize yakınız, birbirimizi destekliyoruz. Bir, e, gerçekten saygıyla, sevgiyle, şükranla her zaman andık, anmaya devam ediyoruz. Ve dünyada Türkiye Cumhuriyeti Devleti kadar, dünyada bizler kadar, bu millet kadar şehit ailelerine sahip çıkan, gazilerine sahip çıkan başka bir millet yok, başka bir ülke yok. Bundan dolayı da biz bu ülkenin mensubu olmaktan dolayı, bu ve milletin mensubu olmaktan dolayı iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz.
Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Sizlere, siz değerli yakınlarına Allah'tan acil sabırlar diliyorum. Allah sabır versin, Allah güç kuvvet versin. Gazilerimize de sağlık ve sıhhat içinde, şerefle, rahat ve huzur içinde sağlıklı bir ömür diliyorum. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar hepinizin bildiği gibi basit bir konu ama önemli bir konu. Yani uğrunda eğer ölen yoksa toprak, dünya taştan topraktan ibaret. Bağrında yatanlar olduğu sürece o toprak vatan oluyor. Dolayısıyla bizler iki bin beş yüz yıllık Büyük Türk Hakanlığı'nın devamı olarak, iki bin beş yüz yıllık Büyük Türk Hakanlığı'nın devamı olarak bu topraklarda boyun eğmedik, can verdik. Esareti kabul etmedik, kan döktük ve Allah'a çok şükür bütün vatanımızı bu şehitlerimizin kanıyla, gazilerimizin kanıyla suladık ve bu toprakları vatan yaptık. Dolayısıyla bu topraklar bizim için çok kıymetli, çok değerli. Dolayısıyla her zaman olduğu gibi bugün de, dün de, bugün de vatanımızın bir karış toprağına dahi namert elinin değmemesi için gözümüzü kırpmadan ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla mücadele etmeye hazırız. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. Dün dağlarda, ovalarda, şehirlerde, çukurlarda, yurt içinde, yurt dışında P K K terör köpeklerine karşı, teröristlerine karşı mücadele ettik. Dün on beş Temmuz hain darbe girişimine karşı hep beraber mücadele ettik, karşı koyduk. Niçin? Ülkemiz ve milletimizin birliği, beraberliği, bütünlüğü, vatanımızın selameti için. Bütün ülkeler için geçerli olan temel kural o devletin bekası, geleceği, geleceği, güvenliği, yaşaması. Diğer taraftan da o ülkede yaşayan insanların mutlu ve müreffeh yaşaması, refahı. Bunun için çalışıyoruz. Bu konuda bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin ortaya koydukları bir çözüm var. Bir konuşma, görüşme, fikir var. Bu fikir istikametinde büyük bir ciddiyetle, büyük bir samimiyetle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Devlet çalışmaları sürdürüyor. Burada taviz yok, alver yok, pazarlık yok. Burada devletin iradesi var. Devletin iradesi terör örgütünü feshet, silahını teslim et. Yapılmakta olan mesele bu, çalışma bu. Ve inşallah bunu el birliğiyle, omuz omuza çalışma suretiyle kırk seneden fazla bu ülkenin başına bela olan bu musibetten ülkemizi, milletimizi kurtarmak için gerekli olan ne yaparsa bunu yaptık, yapacağız. Ve inşallah bundan sonra seksen altı milyon birbirine hiçbir farkı olmayan her biri birinci sınıf vatandaş olarak bu ülkede güven içinde ve refah içinde yaşayacak. Amacımız, gayretimiz, dileğimiz, çalışmamız bu. Bunun dışında söylenenlerin hepsi fitnedir, fesattır.
Buna inanmamız lazım, bunu desteklememiz lazım. Elimizden geldiğince bu istikamette çalışacağız ve inşallah Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Ben bu vesileyle sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık. Şehitlerimize Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Sizlere sağlık ve esenlikler diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizlere saygılarımızı ve şükranlarımızı sunuyorum. Aklınızın ucundan şu kadarcık daha iğne ucu kadar geçmesin. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Terörü unutmadık. Teröristi unutmadık. Fakat diğer taraftan da artık analar ağlamasın, şehitler gelmesin diye de bir çözüm çerçevesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve inşallah Allah'ın izniyle sizlerin sevgisi, güveni ve duasıyla bunu başaracağız. Ve asil Türk milletinin seksen altı milyonun bir ve beraber güven içinde, huzur içinde ve refah içinde yaşaması için devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, başta Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız olmak üzere bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti ayakta. Elinden gelen ne varsa yaptı, yapmaya çalışıyor. Biz de elimizden geldiğince bu çalışanları, bu gayret gösterenleri elimizden geldiğince duayla, elimizle, dilimizle, gücümüzle desteklemeye devam ediyoruz. Ve Allah izniyle başaracağız. Karşımızdakiler ezanımızı susturamadılar. Bayraklarımızı indirtemediler ve bu milleti diz çöktüremediler. Çöktüremeyecekler. Başaramadılar, başaramayacaklar. İnşallah biz başaracağız. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Bunu samimi söylüyorum. Sonuna kadar şehit aileleri olarak canımızı veririz. Bu vatanın bir çakıl taşını vermeyiz. Fakat bu terörsüz Türkiye programını sonuna kadar arkanızdayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Devlet Bahçeli'nin sonuna kadar arkasındayız Sayın Bakanım. Gerekirse bakın canımızı vereceğiz ama bu vatandan bir çakıl taşı vermeyeceğiz. Bize düşen bir görev olursa Sayın Bakanım yedi yirmi dört saat emrinizde.
Şehidimizin Ayhan Işık'ın babası. Yıldırım abi, duygularını söyle. İki üç kelime. Yorum.
Ben Sayın Devlet Bahçeli'mizin bu başlatmış olduğu terörsüz Türkiye olayını sonuna kadar destekliyorum.
Sayın Milletvekilim Baki Bey, şehit ailelerimizi siz de görmek istiyor. Ayşe Hanım. Evet.
Sayın Vekilim, nihayetinde bizim çocuklarımız da bunun için mücadele etmedi mi? Bunun için şehit olmadı mı? Bu vatanın rahat huzura kavuşması için şehit oldular ve bunu Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanımız başlattılar. Sonuna kadar destekliyoruz, yanınızdayız, arkanızdayız her zaman.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah işinizi gücünüzü rast gelsin.
Sağ olun. Murat abi sen de duygularını söyle. Bir iki kelime.
Devletimizin her zaman ne yaparsa yapsın her zaman arkasındayız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. İsmet abi ablam al gel yanına. Şey, şey, İsmet Eraslan'ın ailesi.
Ya orada silah yerde.
Yazın
Ne güzel.